O Ali, o Ela, o Lale, o inek, o kek, o nine, o kelle, o da kale. Aa, ben size <laughs> selam vermeyi bile unuttum. Bu o çok hoşuma gitti benim ya. Yuvarlak bir çizgi. Neyse, kusura bakmayın. Hepinize merhaba. Bugün konumuz O harfi. O la la la, o la la la, o la o la, o la la la. Bu müzik sizin severek oynadığınızı bildiğim bir oyunun müziği. Siz bu oyunun sözlerini de biliyorsunuz, oyununu da biliyorsunuz. Bilen arkadaşlarınız bana yorumlarda bu oyunun ne olduğunu yazarsa sevinirim. Ayrıca hangi şehirden yazdığınızı, isminizin ne olduğunu da yazın, olur mu? Evet, baştaki kelimemiz, hecemiz, harfimiz O. O tek başına hem ses, hem hece, hem de kelimedir. Bakın o çocuklara, az önce müziğini söylediğim o oyunu oynamak için hazırlık yapıyor bunlar. Sizi bıcırıklar sizi. Oyun da oynarlarmış. Aa, burada da çocuklar oyuna başlamışlar bile. Bakalım bunlar kim? Hangi çocuklar oyuna katılmış? Birlikte görelim. Bakın, o Lina. Lina bizim komşumuzun kızının da ismi, biliyor musunuz? O Ali. O Ela. O Aka. O Kenan. O İnan. O Okan. Okan. O Lale. Çocukların ismini öğrendik. Şimdi rica edelim de Demir'le AŞKEFZA'yı da oyuna alsınlar. Hadi bakalım, siz de oynayın birlikte. Demir'le AŞKEFZA oyuna katılacağı için nasıl da mutlu oldular, görüyor musunuz? Arkadaşlar, sizinle oynamak isteyen arkadaşlarınıza siz de hayır demeyin, olur mu? Birlikte güzel güzel oynayın. Biz de bu öğrendiğimiz isimleri sırayla yazalım, okuyalım. Olur mu? Olur değil mi?
Ama siz de defterinizi kaleminizi alın. Ben söylerken siz de yazmalısınız. O zaman çok daha kolay öğrenirsiniz, biliyor musunuz? Hemen başlayalım. Kolaydan başlayalım ama. A, Li, Ali, E, La, Ela, La, Le, Lale, A, K, Aka, Li, Na, Lina, Ke, Nan, Kenan, İ, Nan, İnan, O, Kan, Okan. Evet, isimlerimizi yazdık, okuduk. Dikkat ettiyseniz baş harflerini hep büyük yazdık. Daha önce de söylemiştim. İnsan isimlerinin baş harfi cümlenin başında da olsa, sonunda da olsa, ortasında da olsa büyük harfle yazılır. Bunu unutmayın ama. Şimdi bu çizelgemizin her kutusuna öğrendiğimiz seslerin hepsini yazalım. Hem büyük harf hem de küçük harf olarak. E, L, A, K, K, İ, N, O. Kutucuklarımıza öğrendiğimiz harfleri, sesleri yazdık. Ama O harfini, yani O sesini farklı renk yapsaydım çok daha iyi olacaktı. Gelin değiştirelim onu. Evet, şimdi daha iyi oldu. O sesini çok daha net görebiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz. Hani tek başına hareket edemeyen, ilerletemediğimiz sesler vardı ya, biz onlara sessiz harfler diyorduk. Onları da buradan bulup alt sıramıza yazalım. E'den sonra ne var? L. Evet, L sesini aşağıya alalım. K sesimiz de A'dan sonra yazılmış. Onu da aşağı alalım. K. Şimdi de N sesimizi alıyoruz aşağıya. Evet, şimdi tamam. O harfini, yani O sesini şöyle bir ortalayalım önce. Çünkü sessiz harfleri sağına veya soluna getirerek heceler yapacağız. Önce lalenin L sesini o sesinden önce yazalım. Şimdi sesleri sırayla çıkararak okuyalım. Lo, lo. Şimdi de k, karganın, kuşun k sesini o sesinden önce yazalım. Yine sesleri sırayla çıkararak okuyoruz. Ko, Ko. Kolonya derken de ilk hecemiz ko. Kolonya. Ninenin n sesi kaldı. Narın n sesi harfi. N sesini de O sesinden önce yazıyoruz. Şimdi yine sesleri sırasıyla çıkararak okuyalım. No. No. Şimdi de bu sessiz harflerimizi, yani tek başına gidemeyen, yürüyemeyen bu sessiz harflerimizi O sesinden sonra getirelim. Bakalım hangi heceler oluşacak. Önce yine Lale'nin L sesini getirelim. Şimdi yine sesleri sırasıyla çıkararak okuyalım. Ol, ol, Lale aşı ol, Ela anne ol, Lale nine ol. Ol iki sesli bir hece, aynı zamanda kelimedir. Ol derken anlamı var çünkü. Az önce söylediğimiz cümleleri kurabiliyoruz demek ki. Sıra karga, kış, kuş derken çıkan k, k sesine geldi. Şimdi k sesini O harfinden, O sesinden sonraya alıyoruz. Yine sesleri sırasıyla çıkararak okuyoruz. O, k, ok. Gelin şimdi de yine bu sesleri kullanarak bu defa üç sesli heceler yapalım. Baş tarafına k harfini getiriyorum. Okuyoruz. Kok, kok, kokla derken kok. Aslında kokla yazabiliriz. La hecesini kok hecesini yanına getirelim. Şimdi okuyalım. Kokla. Sıra ninenin n sesinde. N sesini de şimdi başa alıyoruz ve okuyoruz. Nok, nok. Nokta diyelim hep beraber. Sonra heceleyelim. Nokta, nokta. Bakın ilk hecemiz nok, nok. Arkadaşlar, okumayı seri olarak başarabilmek için hecelerle kelime bulmak, kelimelerle cümle yapmak çok önemli. Şimdi sıra geldi kelime bulmamıza. Ekranda ben bazı kelimeler yazdım. Bunları siz de kendi kendinize sesleri sırasıyla çıkararak okuyabilirsiniz. Ayrıca okuduğumuz bu kelimeleri anlamlı bir şekilde yan yana getirerek çeşitli cümleler de kurabiliriz. Şimdi birlikte cümle kuralım.
Okan, o, lale. Okan, kalk, lale, al. Okan, lale, kokla. Kokla, Lina, kokla. Lina, lale, kokla. Kenan, o, Lina. Arkadaşlar, buradaki İnan insan ismidir. Onun için baş harfi her zaman büyük yazılır. Ama inan kelimesi inanmak anlamında da farklı cümlelerde kullanılır. O zaman baş harfi küçük yazılır. İnan, o, kelle. Aka, kelle, elle. Ela, anne, ol. Lina, nine, ol. Arkadaşlar, bu elle, elle. Bu da leke, leke. Bu kelimeleri aralarına kısa bir çizgi koyarak hecelerini ayıralım. Birinci kelimemizin birinci hecesi el, ikinci hecesi L. Heceleri birleştirip kelime halinde okursak elle. Şimdi diğer kelimemizi heceleyelim. L, K. Birinci hecemiz L, ikinci hecemiz K. Bu heceleri birleştirip tekrar okuyalım. L, K, leke. Şimdi de bu kelimeleri hecelere ayrılmış şekliyle, yani altını renkli çizgiyle çizmişiz ya, o şekliyle alt alta yazalım. Ortak hece hangisi onu bulalım. Ortak hece demek aynı hece demek. Elle kelimesine bakıyoruz. Birinci hecesi el, lekeye bakıyoruz. Lekede L var, K var ama el yok. O zaman el ortak bir hece değil. Geçelim diğer heceye bakalım. Elle kelimesinin ikinci hecesi L. Bakalım L hecesi lekede var mı? Heceleyelim. L, K. Evet, birinci hecesi L. Lekede de L hecesi var. Bu iki kelime de iki heceli bir kelime. El, L. Elle'nin ikinci hecesi L, L, K. Leke'nin de birinci hecesi L. Şimdi bu L heceleri alt alta gelecek şekilde yine kelimeleri alt alta yazalım.
Bakın, elle kelimesinin ikinci hecesi L. Leke kelimesinin ise birinci hecesi L. Elle L ile bitiyor, leke L ile başlıyor. O zaman bu iki L'yi kullanmayıp bir tanesini kullanıp bir bulmaca gibi soru haline dönüştürebiliriz. Lekenin L hecesini silelim. K hecesini de ellenin yanına alalım, yani yukarı çıkaralım. Burada L hecesi ortak olarak bir kutunun içine geldi. Şimdi burada üç tane hece var. L, L, K. Şimdi birinci ve ikinci heceyi birlikte okuyalım. El, L. Baştaki kelimemiz zaten elle kelimesiydi. Şimdi de yine L'den başlayarak devamını okuyalım. L, K. Şunu gördük burada. Birinci kelimenin son hecesiyle ikinci kelimenin ilk hecesi aynı, yani ortak. Buradan iki tane kelime çıkarabiliriz. Bize kutucuklar verilir. Baştaki sondaki heceler verilir. Ortadaki kutucuğun hangi hece olduğunu bizim bulmamız gerekir. Bu sorular bizi düşünmeye sevk eder. Hemen el ile başlayan kelimeler bulmaya çalışırız. Elle. Bulduğumuz bu kelimenin son hecesi L. L'yi de K ile birleştirerek okumaya çalışırız. Acaba yeni bir kelime, anlamlı bir kelime oluşuyor mu? L, K. Evet, oldu. Demek ki ortadaki hecemiz L. Şimdi gördüğümüz bu sorudaki boş kutucuğu birlikte dolduralım. L hecesiyle başlayan kelimeler düşünelim. Leke. Hemen aşağıya yazalım. Leke kelimesinin son hecesi olan K'yi boş kutucuğa getirelim. Acaba yanındaki nan hecesiyle bir kelime oluşturacak mı, ona bakalım. Kenan. Evet, anlamlı bir kelime oldu. Kenan bir insan ismi. Ortak hecemiz K'ymiş demek ki. Birinci kelimemiz leke, ikinci kelimemiz de Kenan. Şimdi de buradaki boşluğa gelecek heceyi bulalım. A ile başlayan iki heceli bir kelime bulalım. Ali. Li buraya gelirse ne olur? İkinci kelime line. Ama bir anlamı yok. Demek ki bu olmaz. Başka kelime deneyelim. Ani. Aniden geldi. Çok ani oldu diye kullandığımız bir kelime. Ani kelimesinin ikinci hecesi ni. Bakalım ne ile birleşince oluyor mu? Nine. Evet, oldu. Ortak hecemiz ni.
Acaba buradaki ortak hecemiz ne? Birlikte bulalım. L ile başlayan iki heceli kelime denince benim aklıma hemen leke geldi. Lekenin K'sini boşluğa yazalım. Şimdi K ile nan hecesini birleştirelim. Bakalım anlamlı bir kelime oluyor mu? K, nan. Evet oldu. Demek ki buradaki ortak hecemiz K. Yalnız bakın alta Kenan yazarken büyük harfle başladık. Çünkü Kenan bir insan ismidir. Burada da O sesiyle başlayan bir kelimemiz olacak. Düşünelim ne olabilir? Okan olabilir belki. Bir bakalım. Okan. Okan'ın kan hecesini ortaya yazdık. Kan hecesini son hece olan K ile birleştiriyoruz. Kanka. Evet oldu. Kanka kendi aramızda kullandığımız bir kelime. Arkadaş anlamında kullanıyoruz genelde. Bu tür sorular daha farklı bir şekilde de karşımıza çıkabilir. Baştaki kutu boş bırakılabilir. Buradaki kutudaki heceyi bulun denebilir. Veya sondaki kutu boş bırakılır. Buradaki heceyi bulun denebilir. Yine iki kelime vardır burada. Onu anlıyoruz. Ortak olan heceye dikkat ederek buradaki boşlukları dolduruyoruz. Arkadaşlar bu çalışma, yani bu bulmaca veya oyun diyelim, sizin hem okuma hızınızı artırır hem de kelime hazinenizi artırır. Annenizle, babanızla, arkadaşlarınızla bu oyunu bol bol oynayın derim. Ekranda gördüğünüz iki kelimeli boş kutuyu siz de bulun doldurun. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.